Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. Dil bilgisi denemesinin 6. gündeyiz. Yani şu dil bilgisi deneme kitabının 6. denemesini bu videoda sizlerle birlikte çözeceğiz. Bundan önceki denemelerde olduğu gibi gençler her şıkka deneyeceğiz. Her ayrıntıyı bir kez daha sizlere aktaracağım. Yani aslında soru çözmek bahane ama dil bilgisini genel anlamda tekrar etmek şahane olacak bu video serisinde. Eğer bu kitap varsa önceden soruyu çözdüyseniz bu videoları seyredip bir kez daha tekrar edeceksiniz. Kitabı da almadıysanız yine bu videoyu seyrederseniz genel bir tekrar yaparsanız sınav öncesinde yapabileceğiniz en güzel şey tam olarak bu diyorum. Zaten videoyu seyredince ne olduğunu, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hazır mısınız? Hazırsanız başladık. İlk sorumuz geldi gençler. Diyor ki yukarıdaki numaralı sözcüklerin hangisinde birden çok ses olayı vardır diyor. Ses bilgisinden bir soru. Hemen bakalım. Alışkanlık kelimesinde sizce nasıl bir ses olayı var? Gençler alışmak fiili, dikkat et, gan eki almış ama G ne olmuş? Sertleşmiş, K olmuş. Yani burada bir benzeşme var. Bakıyoruz başka ses olayı var mı? Yok. Sadece bir ses olayı var. Bir yazdım geçtim. İkiye bakıyorum, yoktur. Yoktur olması gerekiyor. Yani D, T olmuş, sertleşmiş yine gençler. Burada da bir benzeşme var. Yani sadece bir tane ses olayı var. Peki 3'e bakalım. Adımını, bak atmaktan adım olmuş değil mi? Adımın kökü nedir? Atmaktır. Atmaktan adım, yani T sesi D sesiyle yumuşamış gençler. Birinci ses olayımız bu. Başka var mı? Var. Bak adımı I olacak. Yani şu iyelik ekinden önce şuradaki belirtme ekinden sonra da N sesi gelmiş. Çünkü iki tane ünlü yan yana gelemez gençler. Gelirse araya kaynaştırma sesi türer. Dolayısıyla burada bir kaynaştırma söz konusu. Bunu da ses olayı olarak alacağız. Dolayısıyla bir tane burada var. Toplamda iki ses olayı oldu gençler. Cevabımız bu. Peki başta da ne var? Bak baş da. Ama ne olmuş? D, T sesiyle sertleşmiş. Yani gençler burada bir benzeşme var. Yani sadece tek bir ses olayı var. Peki kökleşti. Kökten kökleşti olacak. Yani şuradaki D, T sesine benzeşmiş bir tane ses olayı var. Ama baktığımız zaman iki tane ses olayının olduğu kelime adımını idi. Yani B şıkkında işaretledim ve ikinci soru gelsin diyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içinde belirtilen ek yoktur diye sormuş. Haydi bakıyoruz. A'da üçüncü çoğul iyelik eki diyor. Tamam. Kardeşlerine yıllarca bakıp usanmadan yardım ettiler. Bak gençler, kardeşlerine kimin? Onlar kardeşlerine yıllarca bakıp usanmadan yardım ettiler şeklinde diyebiliriz. Yani onlar, o zaman buradakileri ne olacak gençler? Üçüncü çoğul iyelik olacak. Var mı? Var. Tiki attım, geçtim B'ye.
Diyor ki belirtme hal eki. Yalnız seni sevenleri sevmek sevgi değildir, değiş tokuştur. Şuradaki i'ye bakacağız gençler. Şimdi i hem iyelik eki olabilir hem de belirtme eki olabilir. Peki nasıl anlarız? Başına onun sözcüğünü getiririz o kelimeden önce. Eğer oluyorsa bu iyeliktir. Olmuyorsa bu i getirebiliyorsak o zaman belirtmedir. Bakıyoruz. Yalnız onun seni sevenleri sevmek oluyor mu? Olmuyor. Peki yalnız bu seni sevenleri sevmek oluyor mu? Oluyor. Dolayısıyla gençler bu belirtme hal ekidir. İşaretledik ve C'ye geliyoruz. Eskiden kızdığına şimdi gülüyorsan aklın artmış demektir. İyelik ekini soruyor. Bakıyoruz gençler. Senin aklın artmış demek. Buradaki ın nedir? İkinci tekil iyelik ekidir. O zaman var mı? Var. O zaman tik attım ve D'ye geçtik. Diyor ki sıfat fiil eki. Bakıyoruz. Kendine zaten isim burada ek olmaz. Yani sıfat fiil eki. Güvenmek. Mek burada isim fiildir. Yetmez. Mez burada geniş zaman. Yani herhangi bir fiilimsi eki değil. Dostları zaten isim. Güven isim. Başarasın derken A burada istek eki. Başka bir şey de yok gençler. O zaman sıfat fiil eki var mı? Hayır, yok. O zaman eksiği verdim ve E'ye bakıyorum. Tüm şıklara bakacağız demiştik. Bakıyorum. Sineklerden kurtulmak için bütün evi ilaçladım. İsimden fiil yapım eki diyor. Yani bir isme gelecek, onu fiil yapacak. Bak, ilaç isim midir? Evet gençler, ilaç isimdir. Peki la getirirsem la nedir? L, la isimden fiil yapan bir ektir gençler. İlaç isim, ilaçlamak fiil oldu. Bak, ilaç isim, ilaçlamak fiil. Dolayısıyla la nedir? İsimden fiil yapan ektir gençler. Bu da var mı? Var. Tikimi attım. O zaman doğru cevabımız D dedim ve üçüncü soru gelsin. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Sıfat fiil grubu, isim fiil grubu, zarf fiil grubu, bağlama grubu, edat grubu. Grup derken gençler iki tane sözcüğün en az olması gerekiyor. Şimdi bakıyoruz. Pek çok yönüyle çağdaşlarından farklı olan yazar. Bak, farklı olan. Farklı olan nedir gençler? Bileşik bir fiildir. Peki buradaki ol fiili an sıfat fiil ekini almış mı? Almış. O zaman şu ikisi grup olmaz mı? Olur gençler. Hatta farklı olan yazar. Dolayısıyla burada bir sıfat tamlaması vardır. Tamlamalar da aynı zamanda nedir gençler? Bir gruptur. O zaman sıfat fiili eledim. Devam ediyorum. Yazarın romanlarında bunun dışında hayatından bir şeyler bulabiliriz. Bunları özgün bir şekilde anlatırken en küçük ayrıntıyı abartısız bir dille anlatmaktadır. Bak, abartısız bir dil ile nasıl anlatmaktadır? Abartısız bir dille. Peki şu sondaki L nedir gençler? Yani ile, ile burada edattır. Peki abartısız bir dil ile derken bir grup oluşturmuş mu? Oluşturmuş. O zaman gençler ben edat grubunda elerim. Devam ediyorum. Böylelikle toplumsal sorunları duyurmada başarılı olmaktadır. Başarılı olmak bileşik fiil midir? Evet. Grup mudur? Gruptur. Peki gençler buradaki mak nedir? İsim fiil ekidir. Yani başarılı olmak derken burada bir isim fiil grubu vardır.
Bunu da eledim. Geriye bağlama grubu, zarf fiil grubu kaldı. Devam ediyorum. Bu başarısını yeni yapıtlarla şahlandıracaktır. Şimdi gençler bağlamayı siz herhangi bir yerde gördünüz mü bu metinde? Hayır, bağlama yok. Yani cevabımız D olacak. Peki zarf fiil nerede vardı? Hemen bakıyorum şöyle. Bakıyorum, bakıyorum. Evet, bunları özgün bir şekilde anlatırken bak gençler burada ne var? Zarf fiil eki var. Özgün bir şekilde anlatırken bunu doğru kabul edebilir miyiz? Edebiliriz. Yani zarf fiil grubunda eledim. Geriye tekrar söylüyorum D, yani bağlama grubu herhangi bir yerde yok. Dolayısıyla doğru cevabımız D. Haydi bakalım şimdi dördüncü soru gelsin, iniyoruz aşağı. Aşağıdaki çekimli fiillerden hangisi hem edilgen hem de dönüşlü çatılı kullanılamaz diyor gençler. He, tamam. Edilgen ne gençler? Bir fiilin L ve N eklerini alarak ve o fiildeki işin kimin tarafından yapıldığı belli olmadığı fiillere biz edilgen diyoruz. Peki dönüşlü ne? İşi yapan bir özne var. Tamam. Ve aynı zamanda bu özne işten de etkileniyor. Nasıl? Bak şimdi. Yıkandı. Ahmet soğuk su ile yıkandı. Şimdi gençler yıkandığı biz yüklem olarak alırsak yıkanma eylemini yapan kim? Ahmet. Peki bu eylemden etkilenen kim? O da Ahmet. Yani özne yaptığı işten etkileniyor. O zaman gençler bu dönüşlü olabilir. Peki yıkandı sözcüğünü şöyle kullansaydım. Sokaklar bayram öncesi yıkandı. Tamam. Peki yıkayan kim? Belli mi? Hayır, belli değil. He, işte o zaman o edilgen çatıdır. Yani gençler L ve N ekini alıyorsa ve özne belli değilse biz buna edilgen çatı diyoruz. Dolayısıyla yıkandı olabilir mi? Olabilir. Şimdi şuna bakalım. Köpekler hızlıca beslendi. Kim beslendi? Köpekler. İşten etkilenen. Tamam, bu dönüştü. Peki şöyle desem kafesteki kuşlar beslendi. Peki kim besledi belli mi? Hayır değil. O zaman bu da edilgen. Yani beslendi de olur gençler. Atıldıya bakalım. Mesela diyelim ki Ahmet ileriye doğru atıldı. Atılan kim? Ahmet. İşten etkilenen Ahmet. Tamam. Peki şöyle desem çöpler dışarıya atıldı. Atan kim? Belli mi? Değil. Edilgen oluyor mu? Oluyor. Şimdi geldik A'ya. Sarıldı. Mesela Ahmet arkadaşına sarıldı. Kim sarıldı? Ahmet. İşten etkilenen Ahmet. Tamam, bu dönüştü. Peki şöyle desem paketler sıkıca sarıldı. Kim sardı? Belli değil. O zaman bu edilgen. Geriye D kaldı gençler. Ahmet arkadaşını görünce sevindi. Sevinme eylemi kime ait? Ahmet'e. Etkilenen kim? Ahmet. Tamam, bu dönüşlü olur. Peki gençler sevindi fiilini siz edilgen bir şekilde kullanabilir misiniz? Yani öyle bir kullanın ki özne belli olmasın. Kullanamazsınız. Dolayısıyla gençler sevindi fiilinden herhangi bir edilgen çatı yapamayız. Doğru cevabımız neymiş? D'ymiş. Bunu işaretledik ve burada ince ayrıntıları öğrendik. Güzel bir soruydu. Umarım anladın ve 5. soruya gönül rahatlığıyla geçiyorsundur. Sorumuz diyor ki bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Sıfat, zamir, bağlaç, çekimli fiil, zarf. Bakıyoruz gençler. Şiire özgü konu olmadığı gibi şiire özgü sözcük de yoktur.
Bir şey dikkatimi çekmedi. Devam ediyorum. Yani bazı sözcükleri. Bak şimdi bazı nedir burada gençler? Bazı sözcükler burada sıfattır. Belgisiz sıfattır. O zaman sıfata çarpı attım. Kullanıp bazılarını kullanmazlık yapamayız. Bazıları nedir gençler? Zamirdir. Peki bazı ile bazıları arasında ne fark var? Bak bazı sözcükler önde bir isim varsa sıfat ama bazıları derken öndeki isim yok. Dolayısıyla bu direkt ismin yerine geçmiş. Bu da belgisiz zamirdir gençler. Hemen zamirde eledim. Kullanmazlık yapamayız. Yapamayız derken gençler aslında yaparız demek istiyoruz. Yani burada geniş zaman var. Aynı zamanda birinci çoğul şahıs eki var. Dolayısıyla gençler biz buna çekimli fiil diyoruz. Çekimli fiil de eledik. Geriye bağlaçla zarf kaldı. Devam ediyoruz. Başka bir ifadeyle şiir her açıdan bir özgürlüktür. Yeter ki estetik, biçim ve duygunun uyumu olsun. Ve nedir gençler? Ve burada bağlaçtır. Ki nedir gençler? Ki burada bağlaçtır. O zaman bağlacı da eledik. Geriye zarf kaldı. Zarfı bulamayız gençler. Zarfı işaretliyoruz. 6. soruya geçebiliriz. Bu parçadaki numaralı cümlelerden hangileri yüklemine göre ötekilerden farklıdır diyor. Şimdi gençler yüklemine göre diyorsa iki şeye bakacağız. Bir, yüklem isim mi, yüklem fiil mi? Bizim için önemli olan bu. Hemen birinci cümleye bakıyorum. Kitapta yazarın yayımlanmış hikayelerinden seçilmiş uzunlu kısalı örnekler var. Şimdi var burada isim mi fiil mi? Unutma gençler, var yerine göre isim olur, yerine göre fiil olur. Mesela şöyle desek, sabah saat 8'de buraya var. Bak burada varmak eylemi vardır. Dolayısıyla fiildir. Ama şöyle desem, masada 3 tane bardak var. Bak bu isimdir. Zıttı da yoktur. Mesela şöyle diyebiliriz. Kısalı örnekler yok. Diyebiliyoruz mu? Diyebiliyoruz gençler. Dolayısıyla bu isimdir. Yani birinci cümle isim yazdım. Devam ediyorum. Hikayeleri okuduğumuzda onlarda dinamik, şaşırtıcı bir mizah anlayışının olduğunu görüyoruz. Görmek burada yüklem. Nedir görmek? Tabii ki fiil gençler. O zaman ikinci cümlenin yüklemi fiil. İşaretledim. Devam ediyoruz. 3. Toplumsal sorunları gülünç ögelerle en güzel şekilde anlatırken yazar vatan kurtaran aslan rolüne soyunmamıştır. Soyunmak nedir? Fiildir. O zaman gençler bu da fiil olacak. Devam ediyorum. Mizah alanında kalem oynatan herkes bu kitabı okumalı ve bir geçmiş edinmenin zevkini tatmalıdır. Tatmak nedir gençler? Tatmak burada fiil olarak kullanılmış. Tamam, o zaman buna da fiil yazacağım. Okey, herhangi bir problem yok. Tabii tat yerine göre ne olabilir? İsim de olabilirdi ama burada tatmak anlamında kullanılmış. 5'e bakıyoruz. Burada önemli olan mizah ile sululuk arasındaki ince çizginin farkına varmaktır. Bak arkadaşlar, farkına var. Buradaki var gençler fiil olan vardır ama dikkat ederseniz sonunda ne var? Mak var. Artık isimleşmiştir gençler. Yani varmak burada isim fiildir. İsim soylu bir sözcük olarak alacağız. Bu eleyici bir soruydu. Eleyici bir ayrıntıydı. Varmak burada isim soylu olarak alınacak. Dolayısıyla ben buna İsim cümlesi diyeceğim. Gençler kökene bakmıyorum. Fiilimsiye bakıyorum. Varmak şeklinde kabul ediyorum. Varmak da isim olduğuna göre o zaman 1 ile 5 gençler burada farklı olarak karşımıza çıktı. Bakıyorum cevap nerede? B'de işaretledim ve 7. soruya geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin nesnesi cümle biçimindedir diyor. Bakıyoruz gençler, nesneyi bulmak için hangi soruları kullanabiliriz? Ne sorusunu kullanabiliriz? İşte kim sorusunu yerine göre kullanabiliriz ve neyi sorusunu kullanabiliriz gençler. Şimdi nesne tek başına bir cümle olacak özelliğe sahip olmalı. A'ya bakıyorum. Hiçbir iyilik cezasız kalmaz sözüne katılıyorum. Peki katılıyorum. Neye katılıyorum? Hiçbir iyilik cezasız kalmaz sözüne. Gençler bu nedir? Bu dolaylı tümleçtir. Eledim, geçiyoruz B'ye. Uçuşlar 1 saat ertelendi. Anonsuyla şaşkına döndük. Döndük. Kim? Biz döndük. Niçin döndük? Uçuşlar 1 saat ertelendi anonsuyla. Burada da yine nesne yok. Devam ediyorum. C. Acı bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır derler eskiler. Derler burada yüklem. Peki kimler der? Eskiler der. Bu da gençler özne olacak. Peki neyi derler? Acı bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır derler. Bak bu nesne olacak. Peki gençler buradaki nesne tek başına bir cümle olur mu? Mesela şuraya boş bir şekilde şunu yazsam. Acı bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Cümle olur mu? Olur gençler. O zaman cevabı bulduk. Nesne ama kendi halinde aynı zamanda bir cümle ise doğru cevabımız C. İşaretliyorum ve 8. soru gelsin diyorum. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır diye soruyor. Bakalım. Şimdi gençler birinci kelimemiz 19. yüzyılı yansıtan şeklinde bir kullanım var. 19.yy.i gelmiş. Yani burada 19. yüzyılı yansıtan manasında bir kısaltma yapılmış. Doğru mu? Kesinlikle doğru gençler, bunu geçiyoruz. 2'ye bakıyoruz. Sultan Abdülhamit'in arşivinden Dünya adlı sergi. Şimdi gençler Sultan Abdülhamit tabii ki büyük yazılacak. Kendisine gelen ek kesmeyle ayrılacak. Peki arşivinden Dünya neden büyük yazılmış? Çünkü gençler bu serginin adı Sultan Ahmet'in arşivinden Dünya. O sergi adı olduğu için büyük yazılacak. Yani bunun kullanımı da doğru. Şimdi 3'e bakıyoruz. Topkapı Sarayı Müzesi'nde açıldı. Şimdi gençler Topkapı Sarayı tabii ki böyle yazılır. Peki Topkapı Sarayı Müzesi var mı? Şimdi resmi olarak yok. Hatta ben bu soruda bunu araştırdım. Topkapı Sarayı Müzesi resmiyette yok gençler. Oranın adı Topkapı Sarayı. O zaman gençler Topkapı Sarayı Müzesi'nde özel olamaz. Yani müzesinde burada özel olamaz. Ama şöyle deseydim. İstanbul Arkeoloji Müzesi. Bak gerçekten de Arkeoloji Müzesi var. İsmi de bu. O zaman gençler bu komple büyük yazılacak. Burada olduğu gibi. Ancak burada Topkapı Sarayı Müzesi resmiyette olmadığı için ben müzeyi büyük yazamam. Yani burada bir yanlış kullanım söz konusu. Cevap C olmalı ama devam ediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Büyükşehir Belediyesi bölümü yazılır. Evet gençler aynen de böyle yazılır. Burada da herhangi bir hata yok. Devam ediyoruz. Dünyanın birçok ülkesinden diye bir kullanım var. Dünya böyle yazılacak. Birçok bitişik yazılır. Ülkesinden böyle yazılacak. Burada da herhangi bir problem yok.
Bu da doğru gençler. Buradaki yanlış C'deydi diyorum ve 9. soruya geçiyoruz. Gelsin bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur diye bir sorumuz var. Güzel, hemen bakıyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda 60 milyondan fazla insan yaşamını kaybetti. Burada nasıl bir hata var? Gençler, İkinci Dünya Savaşı burada büyük yazılmalıydı. Biliyorsunuz dönem isimleri, savaş isimleri büyük yazılır. Yani S büyük olmalı. Şurada da bir kesmenin olması gerekiyordu. Bu yanlış, yani burada yazım yanlışı var. B bakıyoruz. İç Anadolu'yu etkisi altına alan kar yağışı özellikle birçok köy yolunun kapanmasına yol açtı. Şimdi gençler birçok bitişik yazılır, ayrım yazılır. Tabii ki bitişik yazılır. Yani burada da yanlış bir kullanım söz konusu gençler. C'ye bakıyoruz. Ona Murat Bey'in yanında nasıl davranması gerektiğini anlatacağım. Şimdi Murat Bey, bak gençler Bey büyük yazılır. Buraya da kesme gelmesi gerekiyordu. Yani bu da yanlış. E bakalım. Yarın akşam 19.30'da önemli bir toplantımız var sizlerle. Burada nasıl bir yanlış var? Gençler saatler arasında 2 nokta değil, bu yanlış. Tek nokta gelecek, yani 19.30 olması gerekiyordu. Tabii ki sondaki nokta olmayacak, kafamız karışmasın. Dolayısıyla gençler burada bir yazım yanlışı var. D'ye bakalım. Bir iş kurmak için tabii ki doğru, unutma. O sektörde bir tecrübenizin olması gerekiyor. Herhangi bir hata var mı? Yok gençler. O zaman doğru cevabımız D. Zaten diğer 4 şıkta yanlışı bulmuştuk ve 10. soruya geçiyoruz artık. Yukarıdaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır diye noktalama işaretlerinden bir soru var. Hadi gel yakından bakalım. Türkü bizi koruyan bir sığınaktır. Nokta gelmiş. Doğru mu? Doğru. Çünkü cümle bitmiş. Dar günümüzde bizleri hem sakinleştirir hem teselli eder. Burada bir yanlışlık var. Neden? Çünkü gençler hem bağlaç hem bağlaç ikili şekilde kullanılan bir bağlaçtır. Ne nokta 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 ne nokta nokta nokta. Mesela deriz ya, ne çalışıyor ne uyuyordu. Ne yemek yiyor ne içiyordu. Bak bunlar bağlaç. Dolayısıyla bu tür bağlaçların arasına virgül gelmez gençler. Yani burada virgülün olması yanlış. Burada yanlış bir kullanım söz konusu. Çarpıyı attım ve B'yi işaretledim. Peki toplumu ortak davranmaya, barışçıl olmaya sürükleyen. Neden buraya virgül gelmiş? Çünkü davranmaya, olmaya şekli tekrar etmiş. Arasına virgül gelecek bunu ayırmak için. Türküler demiş özne ayırmak için, birey ve toplum için ilaç gibidir. Bu ilacı kullananlar özüne dönecektir şeklinde burayı vurgulamak için de gençler yine bunu kullanmışız. Yani bazen özneyi vurgulamak için virgülü kullanabiliriz. O sizin takdirinize kalmış diyorum. Ve cevabı bulduk. Cevap B olacaktı. Sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Öyleyse gençler ne yaptık? Videomuzun sonuna geldik. Bu videoda da 10 tane dil bilgisi sorusunu sizlere aktardım. Ama tekrar söylüyorum, soru çözmek bahane ama bilgilerimizi tazelemek, ayrıntıları öğrenmek şahane gençler. Bu şekilde devam edeceğiz. 20 tane denemeyi sınav öncesinde çözeceğiz. Sizler de sınav öncesinde mükemmel bir tekrar yapmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone oluyorsunuz, bu videoyu beğeniyorsunuz, arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz, düşüncelerinizi yorum olarak benimle paylaşıyorsunuz. Bunların hepsi çok kıymetli, sizlerden bekliyorum. Bir sonraki denemede, bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.